Sevgili 4. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf beden eğitimi ve oyun dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 4. sınıf yazılıları da sağ üst köşedeki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki oyunlardan hangisi sınıf içinde oynanmaz? Şimdi sınıfı düşün. Sınıfta masalar, sandalyeler var. Mangal oyunu oynanır mı? Oynanır. Arkadaşınızla o taşı oradan alırsın, o taşı oradan alırsın. 3 taş oynanır mı? Oynanır. Taş, kağıt, makas oynanır mı? Oynanır. Hadi bir taş, kağıt, makas olalım. Bakalım kimler yenecek benim. Kim yendi? Kağıt yaptım ben. <laughs> Taş, kağıt, makas oynanır. Ama istop oynanmaz. İstop nedir? Topu alırsınız, kaan dersiniz. Topu atarsınız havaya. O da tutarsa istop diye bağırır. İstop oyunu bahçede ya da oyun salonlarında oynanır. Düzenli fiziksel etkinlik yaparsak ne olur? Her gün sabah kalktık. Elimize 500 milimlik şişeyi aldık. Sürekli böyle spor yaptık. Hasta olur muyuz? Olmayız. Daha sağlam oluruz. Kemiklerimiz kırılır mı? Aksine daha sağlam olur. Sağlıklı vücuda sahip olur muyuz? Evet. Canımız sıkılır? Hayır. Aşağıdakilerden hangisi spor ile ilgili bir terim değildir? Egzersiz vardır. Hazırlık, ısınma çalışması. Futbol vardır. Sağlıklı yaşam vardır ama nota. Nota nerede vardır? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Müzik dersinde görebilirsiniz. Spor için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? İnsan vücudunu geliştirir mi spor? Evet, geliştirir. İnsanı zihinde tutar mı? Evet, tutar. Fiziksel gelişimi sağlar mı? Sağlar. Arkadaşlarımızdan ayrı kalmamızı sağlar demiş, kalmasını sağlar. Yanlıştır. İyi bir sporcu aşağıdaki eylemlerden hangisini yapmalıdır? Yenilince küsüp oyun alanını terk etmeli. Mızıkçılık yapmış. Hayır, bu yanlış. Yenince oyun alanı terk etmeli. Yanlış. Yenenleri tebrik etmeli, sonra gitmeli. Bak, yenildi. Yenenlere ne diyecek? Gidecek, diyecek ki kardeşim tebrik ederim, çok güzel bir oyun çıkardınız. Bu doğrudur. Yenilenlerle dalga geçip gitmeli değildir. Aşağıdaki duruşlardan hangisi saygı duruşuna benzer bir duruştur? Şimdi askeri geçiş törenlerini izlediniz mi? Ya da askeri böyle törenleri izlediniz mi? Orada şöyle der saygı duruşuna mesela. Hazır ol der değil mi? Şöyle bir tane komutan çıkar. Hatta hazır ol bile demez. Hazır ol diye derler. Bize askerde öyle öğretmişlerdi. Hazır ol diye bağırır böyle bir. O da her birazdan böyle ne yapılır? Bir saygı duruşuna geçilir değil mi? Saygı duruşu dediğimiz duruş hazır ol duruşuyla alakalıdır. Dik duruş, serbest duruş, rahat duruş değildir. Yedinci sorumuza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Spor yaptıktan sonra kişisel temizliğimizi yapmalıyız. Evet, terlemişizdir, temizliğimizi yapmamız lazım. Görmeyen arkadaşlarımızla oynamamalıyız. Aa, yanlış. Bizi oyuna almayanların oyununu <laughs> bozmalıyız. Allah'ım, bunları sakın yapmayın. Basket topuyla tenis oynamalıyız. Yok, yapamazsınız. Zaten A seçeneğimiz doğrudur. Fiziki etkinliklerde ve oyunlarda çocuklar şu davranışlardan hangisini kazanmış olur? Bakın, oyunlarda ve fiziki etkinliklerde kültürümüze uygun çocuk oyunlarını tanırlar. Evet. Yorulup hastalanma, kıyafetleri kirletme, düzensiz beslenme alışkanlığı yoktur. 9. sorumuza bakalım. Oyun ve fiziki etkinliklerde hangi kıyafette katılmak daha uygun olur? Yani gidip de mesela bir okul kıyafetiyle futbol oynayamazsınız, değil mi? Okul kıyafetiyle katılamazsınız. Ha, biz de çok oynadık zamanında ama siz oynamayın. Sevdiği kıyafette katılamazsın. Uygun spor kıyafetleriyle katılacaksın. Yani bir tenis oynayacaksan tenise göre bir kıyafette katılman lazım. Ya da bir basketbol oynayacaksan ona göre bir ayakkabı seçmen lazım. Dar vücudu sıkan kıyafetlerle katılmak değildir. Oyun ve fiziksel etkinlikleri severek ve isteyerek yapan bir çocuk aşağıdaki davranışlardan hangisini kazanmış olabilir? Oyunlarda adil davranır. Evet, doğrudur. Oyunlarda adil bir şekilde davranır. Oyunda yaşanan problemleri çözer. Oyunlarda kendisinin ve arkadaşlarının performansını değerlendirir. Doğrudur. Özürlü olan arkadaşlarını oyuna kazandırmaya çalışır. Doğrudur. Yani hepsi doğruymuş. Geldik şimdi arka taraftaki sorularımıza. 11. soruyla devam edelim. Şöyle güzelce ayarlayalım. Oyun ve fiziki etkinliklerde çocuklar neleri öğrenirler? Yani bir oyun oynadığında bir çocuk neleri öğrenir? Bireysel farklılıklara ve çevreye saygıyı öğrenirler. Evet. Mesela bir arkadaşınız vardır, çok iyi futbol oynuyordur ama bir arkadaşınız vardır, çok iyi futbol oynayamıyordur. Ona saygı duymayı öğrenir. Zamanı etkili kullanmayı öğrenir. Evet, bak futbol maçı var, 45 dakika bitecek, gol atmam lazım gibi zamanı hesaplar. Sorumluluklarını yerine getirmeyi öğrenir. Evet. Bunların tamamını öğrenir. Evet, doğru cevabımız D seçeneğidir. Oyun ve fiziki etkinliklerde sorumluluk almak neyi sağlar? Bak, bir oyun var. Kaptan sensin, tamam mı oyunun? Ne yapıyorsun? Kaptan sensen herkesi takip etmen lazım. Herkesi belli görevleri vermen lazım. Oyunun düzgün oynanmasını sağlarsın. Oyunda anlaşmazlıklar çıkarmazsın. Diğer oyuncuların moralini bozmazsın. Oyunda kavga çıkmasına neden olmazsın. Şimdi arkadaşlar şöyle oyunlarımız var ve oyunların alt tarafta da türleri var. Bunları nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle bir tık hafif Biraz daha küçülttüm. Ha, tamam. Şu anda oldu. Şu anda bütün oyunlar ve türlerini ekranda görebilirsiniz. İp atlama, halat çekme, saklambaç, körebe, istop, masa tenisi, yakar top, seksek ve basketbol oyunları var. Bu görseller üzerinde ilk baştan gidelim. İp atlama ne olur? Ortada bir ip vardır. İki kişi ipi tutar ve ortadaki kişi atlar. Yani bir sağ üst köşedeki şu görselimizdir. Halat çekme. Squid Game oyununda, dizisinde de vardı. Ortada bir halat. Ne yapılır? Halatlar çekilir. Yani buradaki görsel. Kalemi değiştireyim daha iyi görünsün. Saklambaç. Saklambaç oyununda nedir? Bir tane ebe vardır. Ebe duvara kendini kapatır. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe der. 3 saklambaç olacaktır. 4 körebe, bir tane ebe vardır. Ebenin gözünü bağlarız. Ah, şuradaki garibim gibi. Ondan sonra onunla dalga geçeriz. Aslında bir nevi oynarız gibi. 5 istop. Top havaya atılır. Kaan denir mesela, top atılır havaya. İstop der. Bir renk söyler, kovalamaya çalışır. 6 masa tenisi, şuradaki görmüş olduğunuz oyundur. 7 yakar top. Yakar top nerede? Ha bak buradaymış. Burada bir yakar top görebiliyoruz. 8 seksek burada. 9 ise basketbol, sol üst köşedeki görsel olacaktır. Son olarak bir 4 tane arkadaşlar doğru yanlış sorumuz var. Onlara da bakalım. Dersimizi inşallah bitirelim. Oyunlarda kazanan tarafı tebrik etmek erdemli bir davranıştır, doğrudur. Bakın, oyunlarda kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Sen rakibini ne kadar yüceltirsen rakibin de seni o kadar yüceltir. Yani bir oyun oynuyorsun, oyunu kaybettin, gittin arkadaşını tebrik ettiğin zaman bu çok büyük bir erdemli davranıştır. Oyunlarda başkalarının haklarına saygı göstermemeliyiz. Göstermemeliyiz. Yanlış. Tabii ki de göstereceğim. Ne demek göstermiyorum? Oyunlarda bizim dediğimiz olmazsa kavga etmemeliyiz. Evet doğru. Kavga etmeyin. Kavga yasak. Caddelerde oyun <laughs> oynamamalıyız. Ben buna ne doğru diyorum ne yanlış diyorum. <laughs> Dur dur, şaka şaka. Caddelerde oyun oynamalıyız demiş. Yanlış olacak. Niye? Çünkü bizim çocukluğumuz caddelerde oyunlarla geçti. Valla bir bayır vardı. Hatta kışın böyle kar dolduğunda o bayırdan kayardık. Allah'tan araba filan çarpmamış. Yani o kadar da arabaların içinde böyle giderdik. Onun için siz bu tarz yerlerde kaymayın. Oyun alanları ve piknik alanları var. Sizin park alanları var. Bizde öyle bir yerler yoktu. Bu sınavdan beklediğimiz not. Evet, klasik cümlemiz. Daha önceki bilenler varsa. Bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.